Tarık, uf, var ya iş çıkartıyorsun başımıza ya.
Yalnız değilsiniz. Hayatımızın her anında Karadeniz T V yanınızda.
Yemekler var orada.
Gücümüzü Karadeniz'den ve Karadenizlilerden alan Karadeniz T V olarak yedi gün yirmi dört saat sizin için yayındayız. Karadeniz illerinin katılmış olduğu fuarlarda destek veriyoruz. Yalnız bırakmıyoruz. Karadeniz İl ve ilçelerinin dernek gecelerine destek veriyoruz. Yalnız bırakmıyoruz.
Korkma.
Ben korkmuyorum Tarık.
Karadeniz illerinin tanıtım çalışmalarına destek
Aa, bizim kuşun yemlerini yiyor orada.
bırakmıyoruz.
Abicim gel. Gel abicim.
Karadeniz'in bütün sivil kurum kuruluşlarına destek veriyoruz.
O evde güvercin.
Yalnız
Tarık bak, e, giderken piyango çek. Sizde var bir şey.
Karadeniz'in iş adamlarına, çalışanlarına destek veriyoruz.
Bak öteki eve de geldi, bu eve de geldi Tarık.
Yalnız bırakmıyoruz.
Bir tane piyango çek. Sayısal oyna. Süper top oyna.
Karadeniz'in tarım
Yok ya.
Bir şeyler oyna.
kuruluşlarına destek veriyoruz.
Abicim gel.
Yalnız bırakmıyoruz.
Bizim kuşun yemlerini yiyor orada bak. Bak evet onları yiyor bak bak.
Evet.
Destek veriyoruz. Yalnız
Şu, al şunu çek bakayım bizi. Al. Korkutma hayvan. Hayvanı korkutma. Bozma görüntüyü.
çünkü biz gücümüzü Karadeniz'den alıyoruz.
Abicim.
Başka denizlerde yüzme.
Tarık.
Karadeniz T V'yi izleyin.
Abim. Gel.
Tamam yaklaştım.
Abim. Ne yapıyorsun sen? Ne kadar güzel bir şeysin. Sen çok güzelsin abim.
Sorunlarını çözemeyen, yani bireyler,
Evet çok güzel bir şey.
Sen çok güzel bir kuşsun.
kurumlar ya da toplumlar varlıklarını sürdürebiliyorlar.
Sen çok cicisin abicim.
Çözemeyenler ise ya yoksulluğa mahkum oluyorlar ya da tarih sahnesinden yok oluyorlar, yani çözülüyorlar.
Çok cicisin. Cicisin. Bu ne bu? Var ya bu değerli bir kuş ha. Bu gerçekten çok değerli bir kuş.
Çözemeyeni Çözerler programıyla her pazartesi saat yirmi birde Karadeniz T V ekranlarındayız.
Götür gel.
Çok mu değerlisin sen? Kaç para edersin?
<laughs>
Sen kaç para edersin? Seni satalım mı? Abim çok da güçlü.
Gönder hadi.
Çok da güçlü abisi.
O iki ceviz uğrunda iki deve
Abici, abici, oy, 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 bey.
Oy canım.
Generalin yirmi sekiz Şubat itirafı, postmodern darbe ve yirmi sekiz Şubat.
Yaklaş, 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 yaklaş. Yüzünü tam bir çek.
Bir hükümet nasıl devrildi? yirmi sekiz Şubat'ın on beşinci yıl dönümünde şok
Emine sen düğmeye mi basıyorsun?
Yo.
belgeler. Batı Çalışma Grubu'nun başkanı ve merkezi ilk kez açıklanıyor.
Döndürsene arkasını.
Dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya, iktidarın da kontrolü
Abicim.
Bu kuş çok güzel bir kuş ama.
gerekir. yirmi sekiz Şubat M Y K'sında hangi bakan kriz geçirdi?
Evet, çok güzelsin sen. Sen ne kadar yakışıklısın böyle.
Hangi komutan ölüm korkusu için Allah'ın emri dedi?
Çok mu yakışıklısın sen? Abimsin sen. Hadi gel gidelim. Hadi.
Gölcük'teki yirmi sekiz Şubat toplantısının sırrı. Darbeyi siviller mi yaptırdı?
Hadi bay bay.
yirmi sekiz Şubat'ın tüm kararları uygulanmak için alınmadı. Generalin yirmi sekiz Şubat itirafı, postmodern darbe ve yirmi sekiz Şubat hükümet nasıl devrildi?
Poz ver oğlum. <laughs> Bu şey ya. Ah kapat.
Bu çok yakışıklı da bir kuş.
Şimdi karşınızda.
Hem de bence.